Şimdi e, el terminali dediğimiz gibi az önce de bahsettiğim gibi kullanımda e, aktif olarak kullanırsak istasyonda e, birçok işlerimizi e, hallettiğimiz, kayıt için kullandığımız e, bir cihaz. El terminalini aktif olarak kullanmak istasyondaki yaptığımız operasyonlarda çok önemli. En baştan sizlere genelde bir- birçok istasyonumuzun başına gelmiştir. El terminali kullanırken aslında zorlandığımız e, bazı konular olabiliyor. En basitinden el terminalinin e, ekranla bağlantısında sorun yaşayabiliyorsunuz. Yani yuvasına taktığınız zaman bilgisayar bazen el terminalini göremeyebiliyor. Bununla alakalı birkaç tane yöntem var. Yani birkaç tane yöntem, en belirgin yöntemini göstereceğim size. Tabii ki yöntemlerden en başında bunda maalesef karşılaşabiliyoruz. El terminalinin yuvasına taktığımız zaman e, kablosu takılı olmuyor bilgisayara bazen ya da o yerinden oynamış olabiliyor. O yüzden o tarz durumlarda olabiliyor. E, ilk etapta el terminalini bilgisayara bağlantısında sorun yaşıyorsanız e, önce yuvasının bilgisayara olan bağlantısını ve kabloları kontrol etmenizi rica ederim. Ondan sonra el terminalinin ekranı bazen kapalı olabiliyor. Kapalıyken bağlamaya çalışıyor istasyonlarımız. Ekran kapalıyken de e, bilgisayara bağlantı e, sağlamaz. Ekranı açmamız lazım. Bazen ne olabiliyor? İşte e, donabiliyor. Dokunmatiği ne basıyorsunuz çalışmıyor. E, bu durumda da genelde ilk etapta akla gelen şey bataryasını yerinden söküp takmak e, ve tekrar çalıştırmaya çalışmak. Bu, bu zamanda da e, bataryasını yerinden söktüğünüz zaman da Perkon sayım uygulaması tamamen programdan siliniyor. Aslında bir reset atılmış oluyor. Hard reset dediğimiz ve kay- kaydettiğiniz eski dosyaları da siliniyor. E, o yüzden bu tarz bir durumla olduğu zaman lütfen ama lütfen e, el terminalinin bataryasını yerinden çıkartmayınız. E, ne yapacağız peki el terminali donduğu zaman? E, tuşlarda kare butonu, kare ve yıldız butonları oluyor biliyorsunuz tuşları. Kare butonunda uzun bir şekilde bastığınız zaman P T altmış dediğimiz o Perkon şeyinin cihazında e, soft reset dediğimiz re- bir resetleme yapıyor cihazlarda. Kare butonunda basılı tuttuğunuz zaman e, cihazınız kapanır ve tekrardan açıldığı zaman kendine gelecektir. Tüm bunları yaptık, kabloları kontrol ettik. El terminalimiz işte donmuştu. Kare butonuna bastık, tekrar bağladık. Yine işe yaramadı, bilgisayara bağlayamadık. Ee, ne yapmamız gerekiyor? Bu durumda da en basit yöntem şudur. Ee, bilgisayarınızda, server bilgisayarınızda hizmetler uygulamasını açıyorsunuz. Bu eğitimi daha önceden yapmıştık zaten. Hizmetler uygulamasını çalıştırıp ee, sağ taraftaki işte ortadaki hizmetler bölümünde Windows bölümüne geliyorum. W'ye bir kere bastım ya da aşağıya doğru indim. Windows e, mobil e, etkin nokta.
Windows Mobil iki bin üç tabanlı aygıt bağlantısı ve Windows Mobil tabanlı aygıt bağlantısı. Bu üçlünün çalışıyor olması lazım. Bu istasyonun özelinde mesela mobil e, etkin nokta hizmeti çalışıyor durumda değil. Çalışıyor durumda olmadığını nasıl anladım? Sol tarafta zaten hizmeti başlat butonu otomatik geldi. Hizmeti başlat diyorum. Bu hizmeti başlattıktan sonra ikincisine bakıyorum. Zaten sağda çalışıyor diyor ama zaten e, gördüğünüz gibi burada da yeniden başlat butonu geldi. Windows e, Mobil iki bin üç tabanlı aygıt merkezi ay-, aygıt bağlantısı hizmetinin de bazen çalışıyor durumda olmadığı zaman çalıştır dediğiniz zaman da size bir uyarı gelebiliyor. O yüzden özellikle bu Mobil iki bin üç tabanlı aygıt ma-, bağlantısında bir uyarı alırsanız ekstradan çalıştırmak için buna çift tıkla bas, çalıştırdıktan sonra oturum açmaya gelip buradaki yerel sistem hesabı seçili olmuyor bazen. Yerel sistem hesabını seç dedim, işte uygula ve tamam dedikten sonra tekrardan başlatabilirsiniz ya da işte yeniden başlat diyebilirsiniz. Yani burada da şu an onu yapıyorum. Ee, ayrıca üçüncü e, mobil tabanlı aygıt bağlantısı. Yani şu üçlüyü lütfen unutmayın. Mobil etkin nokta, mobil iki bin üç tabanlı aygıt bağlantısı, bir de mobil tabanlı aygıt bağlantısı. Üçünün de çalışıyor olması lazım. Üçünün çalıştığı dünyada da e, sorununuz yüzde doksan oranında çözülecektir diye düşünüyorum. Eğer teknik bir kabloda falan ekstradan bir sorunumuz yoksa. E, yuvadan el terminalini takıp çıkarttığımız zaman da bu tabii bu güncellemeyi yaptıktan sonra da e, mobil aygıt merkezi e, solda otomatik olarak gördüğünüz gibi sol altta bağlandı uyarısını görüntüleyeceksiniz. Bu önemli bir nokta. Genelde istasyonlarımız bu konuyla karşılaşabiliyorlar. Altını çizerek söylüyorum. Cihazımız yuvaya şey el terminaline bağlantısı yapması için öncelikle ekranın açık olması lazım. Ekranı açtık, yuvaya taktık, olmadı. Yuvanın bağlantılarını kontrol edelim. Güç kablosuyla bağlantı kablosu birbirine girmiş olabiliyor ya da temizlik esnasında bir esnada oynamış olabiliyor. Ee, ona rağmen olmadı. El terminaline baktık. El terminalinin ekranı açık ama donmuş. Ee, kesinlikle ve kesinlikle el terminalini kapat aç. Ee, yani bataryasını sök tak yapmıyoruz. Ee, kare butonuna basılı tutarak el terminalini soft reset yapıyoruz. Ona rağmen onu da yaptık. Bilgisayara taktık. Yine bağlantı yapmadı. Ne yapıyoruz? Özetle az önce gösterdiğim gibi arama butonundan hizmetler yazıyoruz. Hizmetler uygulamasını çalıştırıp e, aşağıya doğru iniyoruz. Ya da direkt işte W'ya da basabilirsiniz.
Ee, Windows Mobil Etkin Nokta Hizmeti, Windows Mobil iki bin üç tabanlı aygıt bağlantısı, Windows Mobil tabanlı aygıt bağlantısı üç hizmetinde çalışıyor durumda olması lazım. Mobil iki bin üç tabanlı aygıt bağlantısını çalıştır demenize rağmen sol tarafta çalışmıyorsa eğer çift tıkla içerisine girip oturum açmadan, e, yerel sistem hesabını seçip uygula ve tamam deyip tekrardan çalıştırmanız, e, gerekmektedir. Şimdi el terminalinin normal kullanımına başlamadan önce de bir ufak bir hatırlatmada bir ayar, bir ayarla hayatınızı nasıl kolaylaştırırız onu da anlatmak isterim. Şimdi genelde el terminaller çok hassas oluyor. Ee, tam mal kabul esnasında bir tuşa basıyorsunuz, bir yerde bir şey oluyor ve o kaydettiğiniz dosya bir anda kalkabiliyor ortadan. Ee, ya da ne bileyim işte şarjı bitiyor, bir şey oluyor, çarpıyorsunuz, düşüyor, bataryasında temassızlık oluyor, bir şey oluyor ve e, kaydettiğiniz dosya yarıda kalıyor. Ve bu durumda ne oluyor maalesef ki e, dosyanız, okuttuğunuz, şimdiye kadarki okuttuğunuz dosya tabiri caizse çöpe gitmiş oluyor. Özellikle stok sayımı yapan istasyonlarımız tek bir dosya içerisinde birçok ürünü okutmaya çalışırken e, bataryada çıkma ya da işte yanlış bir tuşa basmadan dolayı Perkon sayım uygulamasını kapatmasıyla o kadar okuttuğu, emek verdiği dosyanın uçtuğunu görebiliyor. Öncelikle sizlere aslında e, okutulduğunda kaydet dediğimiz bir ayar var. Yani bir dosya açtınız, e, etiket basımı yapacaksınız ya da işte mal kabulü yapacaksınız. Dosyayı okuttuğunuz her ürün anında, her yaptığınız her değişiklikte aslında arka planda otomatik olarak kaydettiği bir ayar var. Birçok istasyonumuz biliyor olabilir ama bilmeyen istasyonlarımız için hayat kurtarır. Bunda nasıl yapacağınızı göstereceğim. Perkon sayım uygulaması biliyorsunuz ki bizim işte dosya kaydettiğimiz uygulama. Perkon sayım uygulamasını çift tıkla çalıştırıyoruz. Burada e, tabii ki el terminalinin günde her gün verileri al deyip güncellenmesi gerektiğini hepimiz biliyoruzdur. Onu da hazır bu konu <laughs> gelmişken söyleyeyim. El terminalimizi günde ortalama bence saat on bir buçuk gibi. Genelde çünkü merkezden gelen fiyat değişiklikleri falan da saat on bire atılır gündüzleri. Ee, yeni bir ürün tanıtıldığı zaman sisteme, sisteme ürün doğrudan tanıtılır ama el terminaline veri otomatik akmaz. Çünkü el terminali otomatik verileri alan bir cihaz değil ki zaten yuvasına takılarak bağlantı yapılıyor. Yuvasına taktıktan sonra günde bir kere verileri al deyip güncelleme yapmazsanız ne olur? Sisteme yeni bir ürün tanıttırdınız. Özellikle E, acente operasyonunda zaten ürün tanıtma gibi bir durum söz konusu değil. Ürünler merkezi ürünler hepsi. Ama bayi operasyonunda yeni bir ürün tanıttınız. Kasada okumaya başladı ama el terminalinde mal kabulü sürecinde okutamıyorsunuz ürünü hala. Sebebi verilerinizi al deyip güncelleme yapmadığınızdan kaynaklıdır. Perkon sayım uygulamasını başlattıktan sonra verileri al deyip e, günde bir kere el terminalini güncellemeniz gerekmektedir. Az önceki bahsettiğim ayardan bahsedeyim. E, okuttuğunuz andan itibaren dosyayı kaydetmeye başlaması için ne yapmanız gerekiyor? Perkon sayım uygulamasına girdikten sonra ayarları tıklıyorsunuz. Cihazda şifre isteyecektir o zaten. beş tane sıfırdır hiçbir şey girmediyseniz. Burada e, sekmelerdeki ayarları sırasıyla geçiyorum. Okutulduğunda kaydet dediğimiz bir ayar var. Onu seçeceğiz. Seçenekler bir de var mı? Bakıyorum. Okutulduğunda kaydet. Bakın seçenekler bölümünde ayarlar bölümünü açtığımız zaman üstteki pencerelerden sırasıyla böyle tıklaya tıklaya geçip ya da yandaki ok butonlarıyla geçebilirsiniz. Seçenekler bölümünde okutulduğunda kaydet. Mesela bu istasyonumuzda o seçenek e, tikli değilmiş. E, genelde zaten tikli olmamış hali kuruluyor e, Promax tarafından. E, okutulduğunda kaydete tıklayıp e, kaydet ve sak-, kaydet dedikten sonra bu ayarı yapmış oluyoruz. Şimdi ne oldu? Mesela ben bir dosya kaydetmek için ne yapıyorduk? İşte Perkon sayım uygulamasına girdikten sonra diyelim ki bir etiket basım kaydı yapmak istiyoruz. Bunun için normale tıkladım ve kontrollü sayımdan kayıt yapmak istiyorum. Kontrollü sayımdan kayıt yapmak istediğimde, girdiğimde normalde ne yapıyorduk? Biz ürünlerimizi okuyorduk. Cihazımızın sonra kaydedeceğimiz e, kaydın ismini yazıyorduk en sonunda. Şimdi bu yöntemi yaptığım için artık okuttuğum şeyi kaydı otomatik kaydedeceği için burada e, aslında el terminalinde e, bir kayıt yaparken e, ürünleri okutmadan önce dosyamızın ismini başta verelim istiyorum. Mesela şimdi test diye e, yazı, yazdım dosyanın ismini. Sonra barkod bölümüne geldim. Ürünlerimi şimdi okutmak istiyorum. Şimdi diyelim ki ürünlerin işte yüz bir barkodu, e, poşet barkodunu okuttum. E, cihazda zaten okuttuktan sonra miktar bölümüne atacaktır. E, miktarına da dedim ki işte on beş adet dedim. Enter'a bastım. Alt satıra ürünü ekledim. İşte ikinci bir e, ürün ekleyebilirseniz e, aklımda da barkod yok şu an. dokuz bin bir, o da kısa barkodtu herhalde. dokuz bin bir çakmak olması lazım. İkinci bir ürünümü okuttum. Şu an yazıyor mu acaba? Yazıyormuş.
Bir saniye ben yazayım bir. dokuz bin bir. Enter'a bastım. Miktar bölümüne attı. Bundan da on tane dedim, çakmak bir. Şimdi ürünlerimi okuttum. Zaten okuttuğunuz ürünün miktarını girdiğiniz zaman aşağıya ekliyordu. Normalde otomatikmen ne yapıyorduk? Tüm ok-, okutma işlemini bitirdikten sonra dosyamıza isim yazıp kaydete basıyorduk. Ben şimdi dosyanın ismini en başta yazdım. Test diye yazdım. Bunu da en başta göreceksiniz. Şöyle başa doğru geldiğim zaman. Ee, ismini test olarak yazdım. Ürünlerimi okuttum ve bir şekilde atıyorum Windows butonuna bastım ve gitti. Ya da şöyle direkt çok net. Şuraya bir şeye bas-, buraya bastığınız zaman böyle bir uyarı geliyor ve kalıyorsunuz burada. Ee, ne yaptım bu durumda da? Mecbur çarpı butonundan kapattım. Şimdi kaydete basmadım kaydımı. Bakalım kaydetti mi? Kaydedip kaydetmediğini nereden anlıyoruz? Cihazımızda My Device'ın içerisinde kayıtlı oluyor tüm ci-, e, ürünlerimiz, kayıtlarımız. My Documents'in içerisine girdiğim zaman, e, bakalım otomatik bir kayıt yapmış mı? Bakın kontrollü sayımdan girdim. S Y test diye bir dosyayı, e, atmış. yüz bir barkodundan girmiştim. Bir de dokuz bin bir girmiştim. E, ne oldu? Cihaz patladı. Yarıda kaldı işlemler ama, e, e, el terminali bir dosyayı kaydetme aşamasındayken, e, otomatik olarak okuttuğunuz andan itibaren dosyalarınızı kaydetti. Bu özellikle küreselden, e, gelen irsaliyelerin mal kabullerini okuturken, e, işinizi çok kolaylaştıracak ve, e, aslında emeğin boşa gitmesini engelleyecek, e, ufak ama bence, e, önemli bir nokta. E, tekrar ediyorum, e, Perkon sayım uygulamasını çalıştırdıktan sonra, e, ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Şifremizi giriyoruz. beş tane sıfır. Yukarıda okuma ayarları, giriş ve seçenekler bölümü var. Seçenekler bölümüne geldiğimiz zaman okutulduğunda kaydet butonunu aktif hale getirip kaydet diyoruz. Sonra diyelim ki şimdi de mal kabulü yapalım. Mal kabulüne girdim. Dosyamın ismini en başta veriyorum. Test iki dedim. Test bir dedim. bir, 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 bir diyelim daha net gözüksün. Sonra geldim burada ürünlerin barkodlarını okutmak istedim. kırk altmış beş on tane. Ee, kırk elli beş var mı öyle bir barkod? Yokmuş. Tabii ki biliyorsunuz ki ba-, tanımsız bir barkod okuttuğunuz zaman sistem onu, e, kabul etmiyor. Virgül koyduğum için büyük ihtimal öyle oldu. elli beş yok, gerçekten de yokmuş. E, dokuz bin iki Bundan da işte yetmiş tane dedim. Enter'a bastım. Aşağıya ekledim. Ve bir şekilde dediğim gibi yanlış bir yere bastım ya da hiç kaydet butonuna basmadan çıkış yapıyorum direkt. Evet dedim, çıkış yapıyor dedim. Yapalım dedim. Bakalım bu şekilde kaydedecek mi? My Device'in içerisine girdim. My Documents'in içerisinde en aşağıda bakın mal kabulünden girdim bu sefer. Tabii ki M K test bir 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 diye içerisine girip de bakabiliriz tekrardan. kırk altmış beş on adet, dokuz bin iki yetmiş adet. Bu gerçekten çok önemli bir nokta bence. İstasyonlarda böyle dosyaların uçması, kaybolması ile alakalı hayat kurtaracağını düşündüğüm konulardan birisidir. Hazır buraya gelmişken çok kısa hangi menünün ne işe yaradığını da anlatayım size. Operasyonel bazda zaten şu iki menüyü kullanıyoruz sadece. Verileri al butonu ve normal butonu. Verileri al dediğim gibi günde bir kere minimum saatte yaklaşık on bir buçuk on iki gibi yapmanızı tavsiye ederim. Fiyatlar da çünkü genelde o saate atılır. Ee, el terminalinizi yuvaya takıp bilgisayarınıza bağladıktan sonra verileri al diyerek güncellemenizde fayda var. Ki katalogda güncellensin, fiyatlarda güncellensin. Verileri al deyip güncelleme yaptıktan sonra aslında yaptığınız andan itibaren eğer irsaliyelerde, faturalarda, girişlerinizde eksiğiniz yoksa, yani stoğunuz doğru ve güncelse, e, ürünlerinizin anlık güncel stoğunu da el terminaline yüklüyorsunuz aslında verileri al diyerekten. E, bu benim ne işime yarayacak diyebilirsiniz. Ne işinize yarar? E, verileri al dediğiniz el terminalindeki tüm veriler, şey, yani programdaki tüm veriler el terminaline aktarıldı. Sonra normale tıklayıp kontrollü sayıma tıkladığınızda e, herhangi bir ürünü okuttuğunuzda, diyelim ki işte poşeti okuttum ben. Enter'a bastıktan sonra burada bakın miktar bölümünün üstünde e, bir adet bölümü yazar. beş yüz on yedi yazar. Fiyatı da burada yirmi beş kuruş yazar. Aslında şuradaki beş yüz on yedi şu demektir. Siz verileri al dediğiniz andan itibaren ki bu ekspres poşetin e, stoğunuzdaki miktarıdır aslında. Böyle şüphelendiğiniz belli bir işte sigara kontrolü yapmak istediğiniz ya da madeni yağlarda kontrol yapmak istiyorsunuz. Özellikle sigara sayımlarında e, pratik anlamında ya bu ürün eksik mi fazla mı ya bir iki kontrol yapayım dediğinizde el terminalinde verileri al deyip güncelledikten sonra e, gidip aşağıda sigarayı okuyup buradaki adet bölümünde de stoğunuzda ne kadar olduğunu anlık olarak görüntüleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi verileri al dediğiniz andan itibaren ki stoklarınızı verir. Siz verileri al dediğiniz stoklar aktarıldı el terminaline. O sırada işte siz aşağı markete inene kadar iki tane sigara satıldı. İşte iki tane fark verir. Çünkü siz inene kadar ürün satılmıştır.
Ama çok böyle anlık e, satışı olmayan, her üründe anlık hemen satılmıyor tabii ki. Onların stoklarını kontrol edebilirsiniz diyeyim. E, sorusu olan istasyonumuz var mı bu arada konuyla alakalı? Normal bölümünde kontrollü sayım, kontrolsüz sayım, mal kabulü, sipariş, sevkiyat, iade. Burada e, çok net söylüyorum. Kontrolsüz sayım dışındaki diğer tüm menüler aslında aynı. Aynıdan kastım ne? Kontrollü sayıma girdiğiniz zaman gelen ekran aynıdır. Sol üstte sadece kontrollü sayım yapar, yazar. Çıkış yapıyorum. Aynı şekilde normale tıkladım. Mal kabulüne girdim. Ekran birebir aynıdır. Sol üst tarafta sadece mal kabulü yapar. Aralarındaki tek fark şudur. Ben buraya test olarak yazdığım zaman, kontrollü sayımdan girdiğim zaman fark ettiyseniz isminin başına S Y test diye yazdı. Mal kabulünden test diye yazdığım zaman da M K test diye yazdı. Aralarındaki tek fark bu. İsminin başını değiştiriyor aslında. E, tüm e, dediğim gibi kontrolsüz sayım dışındaki tüm menülerde şeyi kontrol eder. Ürün sistemde tanımlı mı değil mi onu bakar. Yani yanlışlıkla etiket basım için yaparken ya sevkiyattan kaydetmişim ben, e, dosya kaydeder mi, içeriye atar, atabilir miyim programa gibi soru işareti olmasın kafanızda, atarsınız. Kontrolsüz sayımda da atarsınız ama kontrolsüz sayımda bir ayrı bir nokta var. Ee, en önemlisi bu zaten. Kontrolsüz sayımda ürün kataloğu kontrol etmeden ne okutursanız sisteme onu okur. Ürün sisteme tanımlı mı, değil mi, kasada satabilir miyim, satamaz mıyım? Buna bakmaksızın kontrolsüz sayım ne okuttuysanız bunun kaydını gerçekleştirir size. Ama özellikle mal kabul süreçlerinde birçok istasyonumuzun yaşadığı sorunlardan birisi bu. Mal kabulü esnasında e, irsaliyedeki miktarlar kontrol edilirken e, el terminalinde okutularak mal kabulünün yapılmasının iki tane büyük, en çok büyük bir faydası var. Ya da sebebi var diyeyim size. Birinci sebep e, işinizi kolaylaştırır. Yani elli kalemlik bir irsaliyeyi, irsaliyede miktarlarını e, kalemle kontrol etmekle ettiğinizi varsayıyorum. İşte tik attınız, tek tek saydığınız ürünleri kontrol ettiniz. E sonra irsaliyeyi sisteme girmek için ne yapacaksınız? Bir daha tekrardan e, ProMax uygulamasında girip ürünlerin barkodlarını tek tek yazarak ya da isimlerinden tek tek bularak giriş yapmaya çalışacaksınız. Aslında böyle yapıyorsanız zaten işinizin çok verimli olarak kullanmıyorsunuz demektir. Ee, eğer mal kabul süreçlerinde el terminalini kullanmayan istasyonumuz varsa kendine haksızlık yapıyordur diye düşünüyorum.
E, çünkü oturup bilgisayar başında bir ürün girmek, tek tek e, barkodlarını yazarak isimle bulmak gerçekten vakit katlidir diye <laughs> düşünüyorum. Bu ne yapmamız lazım peki? El terminali kullanmak lazım. Mal kabulü esnasında e, el terminaliyle ha, halihazırda zaten ürünlerin miktarlarını kontrol ediyorsunuz. Plasiyer ürün size verdiği zaman, getirdiği zaman irsaliyede. O sırada el terminaliyle de ürünlerinizi okutup miktarlarıyla kontrol edip kaydetmeniz size orada bir iki dakika kaybettirebilir. Yani bu iş bir iki dakika fazla sürebilir kontrol süreciniz. Ama arka planda size yarım saat, bir saat kazandırır. Çünkü el terminalinde kaydettiğiniz bir dosyayı, irsaliyeyi programa direkt aktardığınız zaman e, aktarması beş dakika bile sürmüyor yani. Yeşil fonksiyon butonuna basıyorsunuz. El terminali import diyorsunuz. Dosyadan palm, dosyalarınızı seçip aktarıyorsunuz. E, o yüzden mal kabulü sürecinde el terminalinin kesinlikle kullanılması lazım. Bu birinci aşama, hem kolaylık açısından hem de işte verileri al deyip güncelleme yaptığımız dünyada, el terminallerimizi güncel tuttuğumuz dünyada okuttuğunuz ürün el terminali okumuyorsa ürün zaten sistemde kayıtlı değildir. E, bu sefer ürünü alıyorsunuz, irsaliyeyi giremediğiniz için ya da kasada tanımsız olduğu için e, satış yapılamıyor. En büyük sebep de o. El terminaliyle mal kabulü yapılmadığı dünyada ürünler rafa diziliyor. E, müşteri de geliyor, ürünü alıyor. Kasada satın almak istediği zaman kasayı okuttuğunuz zaman ürün tanımsız diyor ve ürünü satamıyorsunuz. Bu sefer de müşteriyle klasik satamayacağın ürünü o zaman niye rafa diziyorsun gibi tartışmalarımız oluyor. O yüzden lütfen ama lütfen el terminalini hem mal kabul süreçlerinde, hem etiket basarken, hem küresel sipariş oluştururken, hem iadelerinizi keserken, yani birçok alanda el terminali bir kayıt cihazıdır bu arada. Ee, yeni başlayan istasyonlarımız olabilir çünkü bazen ilk başladığım zaman bende de o şey olmuştu. El terminalini bir kayıt yaptığımız zaman işlem bittiğini düşünüyoruz ama el terminali bir kayıt cihazı. Kaydımızı yapıyoruz. Sonra ilgili ProMax menüsünde ilgili bilgileri, yani kaydın, gireceğimiz kaydın bilgilerini girdikten sonra el terminalinden bir aktarım yapıyoruz sadece. O yüzden dediğim gibi bu menüler arasındaki tek fark isim farklılıkları. Mal kabulünden girerseniz M K test diye kaydeder ya da Osman, dosyamızın adı Osman olsun. M K Osman diye kaydeder. Kontrollü sayımdan girersen e, S Y Osman diye kaydeder. Siparişten girerseniz S P Osman diye kaydeder. Aralarındaki tek fark bu. Kontrolsüz sayımı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten e, halihazırda tüm ürünlerinizin tanımlı olmasını bekliyoruz. Diyorum, el terminali ile alakalı sorusu olan istasyonumuz var mıdır? Ee, onu bir alayalım isterseniz. El terminali ekran parlaklığı arttırabilir mi? Tabii ki arttırabiliriz. Onu da göstereyim. Güzel.
Ee, şöyle yapalım. Perkon sayım uygulamasından çıkıyorum. El terminalinizin e, saat ayarlarını yapabilmek için Windows bölümüne tıklayıp Settings ayar Settings'e giriyorsunuz. Settings'te kontrol panele giriş yapıyorsunuz. Kontrol panelde bakın burada Light Settings var. Light Settings'e girdiğiniz zaman e, normal mod bir sıfır ile on arası, default'ta altı gelmiş. İşte bu altıyı silip on yapabilirsiniz. Yazamıyorum, başına alacağım şimdi. Low power mode, bunu da ona aldım. on beş dakika sonra e, low power moda geçsin mi? Bunu da isterseniz işte altmış saniye yapabilirsiniz. Görüntü biraz geç geliyor. Yazamıyorum şu an. sıfır altı mı yazdım, altı mı yazdım? Bu tuşların şeyi, bunları da altmış saniyeye çevirebilirsiniz ya da elli saniye. Ee, sonra bu ayarları yaptıktan sonra zaten on on en yüksekte kaydet butonuna basıp kaydettiğiniz zaman da cihazınızın ekran ışığının açıyor olmanız lazım. Ee, saati yanlış diyen istasyonumuz var. Yani saat çok aktif olarak kullandığımız bir şey değil el terminalinin saati için ama yani burada büyük ihtimal yine kontrol panelin içerisinde Date and Time bölümünden e, cihazın saatini değiştirebiliriz diye tahmin ediyorum. İnternet time'ı kapatıp, çünkü interneti yok. Buradan saatinizi değiştirebilirsiniz. İşte burada saat iki kırk yapabiliriz. Apply dedim. İşte saati değiştirdim. OK deyip çıktım. Ee, saati de Date and Time bölümünden yapabilirsiniz diyeyim. Başka sorusu olan istasyonumuz var mı? Bir bakalım. Zafer Bey, etiket basımı şöyle oluyor. Yani etiket basımının nasıl yapıldığını ProMax uygulamasında e, eğitimlerinde zaten anlatmıştık. E, ama örnek olarak isterseniz de işte Perkon sayım uygulamasına giriyorsunuz. Normale tıklayıp kontrolü sayımından saymak istediğiniz raftaki ürünleri birer kez okutuyorsunuz. Şimdi onu da söyleyeyim. Ürünü okuttuktan sonra Enter'a bastığınızda miktar bölümüne atıyor. Eğer etiket basımı yapacaksanız her üründen sadece bir tane ürün okutacaksanız tek okut işareti var bakın burada. Tek okuta tıkladığınız zaman mesela ben yüz bir dedim, ürünü okuttum yani.
Ürünü okutur okutmaz aşağıya otomatik bir tane atıyor. Yani miktar bölümüne sormuyor. Etiket basarken de özellikle bu çok büyük e, fayda sağlıyor size. Geldi mesela dokuz bin bir dedim. Ürünü okuttum. Direkt hiç miktar bölümüne girip işte bir enter yapmadan otomatik olarak atıyor. İsmine de burada etiket yazdım. Kaydete bile basmıyorum az önceki yaptığım ayar sayesinde. Etiket yazdım ve çık, e, çıktım direkt. E sonra ne yapıyoruz? El terminalini e, yuvaya taktığımızdaki dünyada etiket basım menüsüne giriyoruz programda. Etiket basım menüsünden okuttuğumuz dosyayı aktarıp yazdır diyor.